Gazeteci Ahmet Kıvanç, Habertürk okurlarından gelen soruları yanıtladı. İşverenin ücretsiz izne çıkarma hakkı ne zaman sona erecek? İş yeri, üç ay daha uzatılan işten çıkarma yasağının ardından faaliyetine devam ederse, işverenin işçiyi ücretsiz izne çıkarma hakkı olacak mıdır? İşverenin işçiyi ücretsiz izne çıkarma hakkı pandemi dolayısıyla iş hukukuna geçici olarak girdi. Normalde işveren, işçinin rızası olmadan işçiyi ücretsiz izne çıkartamaz. İş Kanunu'na eklenen geçici madde uyarınca on yedi Nisan'dan geçerli olmak üzere işçiyi işten çıkarma yasağı getirildi. Bu yasak süresince işverenin işçiyi ücretsiz izne ayırmasına da olanak sağlandı. İşten çıkarma yasağı on yedi Temmuz'da sona erecek. Ancak yasağın on yedi Ekim'e kadar uzatılması bekleniyor. Ücretsiz izin uygulaması da bu tarihe kadar uzatılacak. İşten çıkarma yasağının sona ermesiyle işverenin işçiyi ücretsiz izne çıkarma yetkisi de kendiliğinden sona erecek. Videomuzu bilgi verici, faydalı bulduysanız beğene tıklayabilirsiniz. Teşekkür ediyorum.